Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar, değerli dostlar, sevgili takipçilerimiz. Bugün yine Ayşe Hanım'la beraber ve kızım Melek'le beraber sizlere yine bize özgü Ayşe Hanım'ın her sene yaptığı, kendi sebzelerimizden yaptığı acılı domates sosu yapacağız. Bir nevi turşu aslında bu. Bunu sabah kahvaltılarında, öğlen yemeklerinde, akşam yemeklerinde istediğiniz zaman ekmek banarak yiyebilirsiniz, yemeğin yanında yiyebilirsiniz, sabah kahvaltısında yiyebilirsiniz. Biraz sonra bunları Ayşe Hanım size teker teker anlatacak. Şu an önümüzde hepsi komple bahçemizden bütün sebzelerimiz. 7,5 kilo domatesimiz var. 750 gram acı biberimiz var. Bir demet maydanozumuz var. Kaya tuzumuz var. Zeytinyağımız var.
Limon tuzu.
Limon tuzumuz var ve sirkemiz var. Bunlarla beraber çok güzel bir acılı sos yapacağız. Hadi devam edelim arkadaşlar. Malzemelerimizi bir daha yakından göstermek istiyorum. Domateslerimiz yine bahçemizden. 7,5 kilo domateslerimiz az önce tarttım. Acılı biberlerimiz 2-3 çeşit karışık acılı biberimiz var. 750 gram kadar. Domatesi bir daha göster Ayşe Hanım şöyle. Maşallah, Allah nazardan korusun. Bunları zaten doğrayacak şimdi Ayşe Hanım. Başladı doğramaya. Robottan geçireceğiz bunları. Hep beraber izleyeceğiz zaten. Ne demiştik? Domates, biber, maydanoz, kaya tuzu, sarımsak, limon tuzu, zeytinyağı ve sirke. Bunların karışımlarıyla beraber çok güzel bir sos yapacağız. Domateslerin rengini görüyorsunuz, maşallah demek lazım. Bu sene gerçekten sebzelerimiz çok güzel oldu. Allah nazardan korusun. Ayşe Hanım bunu her sene yapıyor. Bütün arkadaşlar da, komşularımız da dahil, akrabalarımız da dahil herkes memnunlar.
Çok severek tükettikleri acılı sosumuz.
Evet. Bakın biberlerimiz de kuruyor. Hava birkaç gündür yağmurlu gittiği için kamelyanın içine aldık biberlerimizi, ipleri. Islanırsa küflenmeye yol açar diye. Ayşe Hanım domateslerin orta kısımlarını, yani sap kısımlarını tavuklara atıyor bir taraftan. Nasıl yarışa girdiler görüyorsunuz. Kapan kaçıyor. Civcivler, tavuklar. Biliyorsunuz bizde tavuk çok arkadaşlar. 200'e yakın tavuğumuz var. Evet, bir taraftan da Ayşe Hanım doğramaya devam ediyor. Melek de oradan tabii domatesin tadına bakıyor.
Tadına bak.
<laughs>
<laughs>
Bir tane sarımsak atıyorum içine. Çok rahat bir karışım olsun diye.
Neden bunu çorba yapıyorsunuz?
Öyle oluyor anneciğim.
Bunun içinde üzümler vardı ama. Bunun üzümler vardı şimdi.
Domatesleri mutfak robotundan geçirdik arkadaşlar. Çok güzel bir tam hani Urfa tarafında falan ezme yaparlar ya, lahmacunun yanında falan verirler. Onun gibi robottan geçirince bayağı bir kıyma haline geldi. Acı biberlerimizi de Ayşe Hanım doğramaya devam ediyor ama bayağı bir acı.
Ali Bey, domatesin rengini beğenmedin herhalde.
Bu
Yumurta domates daha kırmızı oluyor.
tabii tabii.
Bu bizim kendi domatesimiz.
Şimdi sarımsakları zaten domatesle beraber robottan geçirdim.
Çektirdim.
Biraz sonra biberdir, maydanoz, limon tuzu, sirke,
Zeytinyağı.
zeytinyağı ile beraber buluşup kavanozlama işlemine devam edeceğiz. Döküyoruz. 7,5 kilo değil mi domates?
Hı hı.
Bismillah, şöyle sıçramasın. Buradan dökeyim bence. Şunu sıyırsana kaşıkla bir. Tamam.
Baba.
Efendim canım.
Ne yapıyorsunuz?
Sana acılı sos yapıyoruz ama acısı biraz az olacak.
Bir dakika.
Şimdi bir bardak çay bardağı zeytinyağı, öyle mi?
Evet.
Evet. Sarımsakla beraber domatesimizi zaten mutfak robotundan geçirmiştik. Şimdi leğene aldık tekrar. Bir bardak çay bardağı zeytinyağı.
Karıştıra karıştıra yedire yedire.
Tabii bunu ben karıştırayım istersen. O neydi? Sirke.
Sirke.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyorsunuz?
Zeytinyağı gibi üste çıkarsın derler ya Ayşe Hanım. Hemen zeytinyağı üste çıktı, görüyor musun?
Neden?
O kaya tuzu mu limon tuzu? Limon tuzu.
Limon tuzu.
Hadi bismillah.
Bir çay kaşığı yeter.
Tamam.
Ona ne zaman?
Gramajları tekrar zaten size anlatacağım dostlar. Bu da kaya tuzu galiba. Evet.
Kaya tuzu.
Kaya tuzu ne işe yarar?
Bozulmasın diye anneciğim.
Turşumuz bozulmasın. Uzun zaman dolabımızda saklayabilelim diye, değil mi kızım?
Karıştır onu iyicene.
Evet.
Baba ben karıştırmak istiyordum.
Sen mi? Annesi az onları çek.
Gel bakalım.
Gel Melek.
Masaya gelin.
Gel bir tane. Al bunu.
Meleğin eli değmeden olmaz.
Saçlarını kaldır. Saçlarını kaldır. Al bakalım. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştır kızım, böyle böyle yap. Hadi. Yok, elini şöyle tut babacığım. Heh, şimdi karıştır böyle.
Aferin size.
Aferin sana.
Birazcık kırmızı
Aferin.
Canım kızım benim.
oldu ama.
Şimdi biberle maydanoz da aynı şeyin içine doğramıştık. Karıştır Meleğim, karıştır. Aferin kızıma.
Tamam. Evet, biber, acı biberle maydanozu da ilave ediyoruz şimdi.
Şimdi babaya ver anne.
Ben alabilir miyim babacığım? Biraz hızlı karıştırmam lazım. Meleğim saçlarına dikkat et kızım.
Bunun içine bazıları aspirin de atıyor ama ben aspirin kullanmıyorum. Hiçbir zaman kullanmadım. O biraz daha asitli yapıyor. Patlama falan oluyor açarken.
Evet.
O yüzden
Gazla beraber şişiyor kapağı, patlıyor değil mi?
Evet. O yüzden kullanmıyorum ben. Ve doğal olsun istiyorum.
Şu anki görüntüsü bir salata gibi oldu sanki ama kokusunu almanızı isterim gerçekten.
Evet.
Allah çok güzel
Şimdi bak
Dök onu Ayşe Hanım.
kokuyor.
zeytinyağı kalmadı. Şimdi bir daha
Baba bir şey söyleyeyim mi?
Söyle kızım.
Çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor babacığım.
Ay zeytinyağı da çok güzel kokuyor.
Evet.
Zeytinyağı da.
Mükemmel oldu be. Zeytinyağı iyice alta çökene kadar, daha doğrusu tamamen harman olana kadar karıştırıyoruz. Maşallah.
Baba da beğenirler mi beğenmezler mi ya?
Onlar da gelecekmiş kızım.
Beğenirler mi beğenmez mi?
Ayşe Hanım, hangi kavanozlara dolduracağız?
bunları dolduracağız.
Bunlara mı?
Cam kavanozlara.
Baba
İki
Tamam, sen
ben doldum.
tane de
kaseni getir. Sıra geldi artık doldurma işlemine kavanoza. Hadi bereketli olsun Ayşe Hanım.
evet. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bu sene çok olmadı ama bir daha yaparız değil mi gene?
Bismillahirrahmanirrahim. Daha o dediğim domatesten alırsak ondan sana güzel yapacağım.
Diğer yumurta domatesden.
Bunun rengi güzel olmadı.
Bu biraz pembemsi domates, tam köy domatesi. Renk olarak sadece tat, bunun tadı daha güzel aslında ama.
Evet. Bu daha lezzetli olacak ondan ama
Çok yaşa kızım.
hep beraber babası. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu kapatma işlemini de sen yap.
Onu ben hallederim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu kaç litrelik bu? 2,5 mu?
Öyle bir şey. Tam bilmiyorum da.
Kokusu çok güzel.
Daha bir de olunca görsen.
Tabii canım. Videonun başında da söylemiştim dostlara. Bir nevi turşu aslında arkadaşlar bu. Yani bütün kış boyu kullanabiliyorsunuz, tüketebiliyorsunuz. Yani açtığınız zaman hemen tüketmek zorunda değilsiniz.
Geçen seneki evet.
Hatta üzeri hafif böyle tırtırlı tortu gibi olur değil mi Ayşe Hanım bunun?
Evet.
O zaman lezzeti tam kıvamı yerine geliyor işte. Evet dostlar, acılı sosumuzu bitirdik. Bismillahirrahmanirrahim. Kapatıyoruz şimdi kapaklarını.
Etrafını sildik zaten.
Tabii tabii tertemiz.
Temiz.
Şimdi bunu çok güzel sıkı kapatmamız lazım. Ver onu da.
Evet.
Ya Allah, bismillah. Havalarını aldık. Tamam.
Tamam mı?
Şimdi arkadaşlar taranadaki gibi olmadı tabii ki, fire vermedik. Çünkü kaynama yok, haşlama yok, pişirme olmadığı için. Yine 8 kilo malzeme kullandık. 8 kilodan birazcık fazla acılı sos turşu elde etmiş olduk. Kızım Meleğin çok emeği geçti. Teşekkür ediyoruz kızım. Annenle ikimiz sana.
Teşekkür ederim.
Biz
Ben de tamam tutacağım ya.
Tamam bir tanem. Kullandığımız malzemeleri zaten anlatmıştık. Videonun altına da yazacağım arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.